İslam'da nazar ve nazar boncuğu inancı, pagan kökler mi, kültürel sentez mi? İslam'da nazar ve nazar boncuğu gibi semboller, Kur'an ve hadis literatürüne bakıldığında doğrudan teşvik edilmeyen, hatta kimi zaman şirk sınırına yaklaşan uygulamalar arasında değerlendirilir. Ancak bu inanç ve pratikler, milyonlarca Müslümanın günlük yaşamında hala canlı bir biçimde varlığını sürdürmektedir. Peki bu semboller ve inançlar İslam'dan mı kaynaklanır? Yoksa çok daha eski, antik dönem inanç sistemlerinin bir devamı mıdır? Bu soruya objektif, tarihsel ve kültürel bağlam içinde, İslam öncesi inanç sistemlerini de dikkate alarak cevap vermek gerekmektedir. Birinci İslam'da nazar inancı, Kur'an ve hadis perspektifi. Kur'an'da doğrudan, nazar boncuğu gibi bir objeden söz edilmez, ancak kıskanç bakışların zarar verme potansiyeline dolaylı atıflar vardır. En çok referans verilen ayetler şunlardır. Kalem Suresi, elli birinci ayet. İnkar edenler, zikri, Kur'an'ı işittiklerinde, seni neredeyse gözleriyle devireceklerdi. Sağı gösteren ok bu ayet, bazı yorumcular tarafından, kıskanç bakışın zararı, anlamında yorumlanmıştır. Felak ve Nas sureleri. Özellikle Felak suresinde, haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden Allah'a sığınırım, ifadesi, nazarın zararlı etkisine karşı okunan dualar arasında yer alır. Hadislerde ise nazarın hak olduğu, yani etkili olduğu ifade edilir. Nazar haktır. Eğer kaderi geçecek bir şey olsaydı, onu da nazar geçerdi. Müslim, Tıp kırk iki. Ancak dikkat edilmesi gereken nokta şudur: nazarın varlığı kabul edilse de, buna karşı fiziksel objelerle korunma, örneğin nazar boncuğu, İslami kaynaklarda desteklenmez, aksine bazı sahih hadislerde, şirk unsuru taşıyan davranışlar arasında sayılır. İkinci nazar boncuğunun antik kökeni, pagan ve mitolojik bağlam. Nazar boncuğu, İslam öncesi çok eski pagan kültürlerin bir sembolüdür. Arkeolojik ve kültürel izler, bu sembolün tarihini binlerce yıl öncesine götürmektedir. A. Antik Mezopotamya ve Sümerler. Sümerler'de göz sembolü, tanrısal koruyuculuğu temsil ederdi. Nazar boncuğuna benzeyen göz figürleri, tapınaklara, evlere ve kapı girişlerine konurdu. Tanrı Enlil gibi figürler, gökten gören ilahi bakışa sahipti, bu bakış hem korur hem cezalandırırdı. B. Mısır Medeniyeti. Horus'un gözü, Acat, en bilinen koruyucu semboldür. Bu sembol, büyülere ve kötücül enerjilere karşı koruma aracı olarak kullanılmıştır. Mumyaların üzerine, mücevherlere, evlerin girişlerine işlenirdi. C. Antik Yunan ve Roma. Evileye, kötü göz inancı Antik Yunan'da oldukça yaygındı. Ayrıca, apotropaik, kötülük savar, objeler, özellikle göz şeklinde kolyeler, tunç levhalar, amuletler yapılırdı.
Bu gelenekler Roma'ya, oradan da Bizans'a geçmiştir. D. Türk ve Orta Asya Şamanizmi. Orta Asya Türk toplumlarında da göz şekilli taşlar, kurşun dökme, tütsüleme, muska gibi uygulamalar mevcuttu. Şamanlar kötü ruhlardan koruyucu objeler taşırdı. Nazar boncuğuna benzeyen şekiller de totemik koruyucular olarak kullanılırdı. Bütün bu örneklerden anlaşılacağı üzere, nazar boncuğu, İslam'dan çok önce var olan, farklı kültürlerde benzer biçimlerde kullanılan bir, apotropaik, kötülüğü savuşturma amaçlı, objedir. Üçüncü İslam ve geleneksel uygulamalar arasındaki çatışma. İslam, nazarın etkisini kabul ederken, buna karşı kullanılacak yöntemin dua, Allah'a sığınma ve tevekkül olduğunu açıkça belirtir. Bu nedenle, nazar boncuğu, mavi boncuk, kurşun dökme, atnalı, muska gibi objeler, özellikle klasik fıkıh ve kelam literatüründe şirk veya bidat, dine sonradan sokulan uygulamalar arasında değerlendirilmiştir. Buna rağmen bu objeler, İslam coğrafyasındaki birçok halk arasında kültürel İslam'ın bir parçası olarak varlığını sürdürmüştür. Özellikle Türkiye, Balkanlar, İran, Orta Asya, Mısır gibi bölgelerde yerel gelenekler ve halk inançları İslam ile meç edilmiş, böylece nazar boncuğu gibi objeler dini olmaktan çok kültürel bir sembol haline gelmiştir. Dördüncü Modern antropolojik ve sosyolojik yorumlar. Modern antropologlar ve dinler tarihçileri, nazar boncuğu gibi sembolleri, İnsanların görünmeyen tehlikelerle başa çıkma ihtiyacının bir yansıması. Geleneksel toplumlarda kolektif psikolojik güvenlik nesneleri. Dine değil, kültürel hafızaya dayanan pratikler olarak değerlendirir. Bu objelerin sembolik anlamı, zamanla şamanik, pagan, semavi ve halk dindarlıkları arasında gidip gelen hibrit bir forma dönüşmüştür. Sonuç: Nazar boncuğu, İslam'ın öz kaynaklarında yer almayan, hatta reddedilen bir uygulama olmakla birlikte, halk arasında yoğun şekilde kullanılan bir kültürel kalıntıdır. Bu objenin kökeni, Sümerlerden Antik Yunan'a, Mısır'dan Orta Asya Türklerine kadar uzanır. Dolayısıyla İslam coğrafyasında bu tür nesnelerin varlığı, İslam öncesi pagan inançların İslam sonrası halk inançlarıyla nasıl iç içe geçtiğini açıkça ortaya koyar. Bu tür semboller dini olmaktan çok sosyokültürel reflekslerin ürünü olarak değerlendirilmeli, İslam'la tam anlamıyla örtüşmediği de objektif biçimde kabul edilmelidir.